Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, şimdi akıllı insan olmakla alakalı bir sorumuz var. Piyasaya çıktık diyelim. Birisine gitsek desek yani senin çocuğun mesela ne iş yapıyor veya çok akıllı bir insan mıdır? Çok para kazanıyor. Dolayısıyla benim oğlum çok akıllıdır. Benim kızım çok akıllıdır. Efendim ne bileyim işte bir mevkiye gelmiş. Bir şeyin müdürü olmuş, bir şeyin başkanı olmuş mesela. O insana genelde diyoruz ki yani sadece anası babası değil herkes. Ve akıllı bir insanmış işte buralara kadar gelmiş. Aklını kullanmış filan. Şimdi tabii e, işin başka yönleri de var. Onu sormak istiyorum size. Akıllı insan diye makam, mevki, para sahibi olan insanlara mı denir? Yoksa başka bir şeyler mi var?
Şimdi e, daha önce çeşitli e, böyle konular sorduğunuz zaman o zamandan naklediyorduk. Sık sık naklediyoruz da Ehl-i sünnet alimleri insanı iyi tanıyor Mustafa Bey.
Evet.
İyi tanıyor. Yani insanda ruh, ondan sonra nefis var. Bedeni de işte enasır erbaa denen toprak, su, hava, ateşten yaratılmış. Bunlar çok iyi biliyorlar. Ee, ve e, insanda bulunan o ruhun kuvvetleriymiş. Akıl, zeka, vehim, hayal. Bunlar ayrı ayrı birer kuvvetmiş. Akıl, zeka. Bu ikisi farklı farklı deniyor. Peki akıl ne işe yarar? Akıl anlayıcı bir kuvvettir. Faydalıyı zararlıdan ayırt etmek için yaratılmıştır. Akıl bir ölçü aleti gibidir. İki iyi şeyden daha iyi olanını ve iki kötü şeyden daha kötü olanını ayırır. Akıllı kimse sadece iyi ve kötüyü anlayan değil, iyiyi görünce onu alan ve kötüyü görünce de onu terk edendir. Süfyan-ı Sevri Hazretleri de herkese akıllı denmez. Akıllı kimse kendisini her türlü kötülükten koruyandır buyurmuştur. Ve bir yerde de yine devam ediyorlar. Akıl göz gibidir. Din de ışık gibidir. Işık olmazsa göz göremez. Akıl doğruyu iyiyi bulan bir alet ise de yalnız başına bulamaz. Noksandır. Peygamberlerin gelmesiyle tamamlanmıştır. Veki bin Cerrah Hazretleri akıllı Hak Teâlâ'nın azamet ve kudretini anlayandır. Yoksa dünyanın hile ve desiselerine saparak dolap çeviren kimse değildir buyurmuştur. Yani bizim anlayacağımız şekilde de ifade edivermiş yani. Ee, Veki bin Cerrah Hazretleri çok açık net buyurmuş yani. Dolambaç dolambaçlı söylememiş yani. Şimdi zeki olabilir. Bu zeka sebebiyle, zeka sebebiyle, çünkü zeka pratik kavrama kabiliyeti. Akıl ise doğruyu eğriden ayırandır. Ama İmam-ı Gazali Hazretleri'nin ifadesi o. Akıl göz gibidir. Ee, Şimdi e, Allah Teala'nın gönderdiği din de ışık gibidir. Işık olması göz görmez ki. Karanlıkta göremez ki. Muhakkak onun önünü aydınlatması lazım.
Işık lazım.
Işık lazım. Din lazım. Onun için de Allah Teala Adem Aleyhisselam'dan itibaren dini göndermiş. yüz yirmi dört binden fazla peygamber göndermiştir. Bu mutlaka şart. Dolayısıyla e, dinle, dinin iyi dediği iyidir, kötü dediği kötüdür. Şimdi din diyor ki makam mevki sahibi olmak kötü müdür? Mevki sahibi olmak, makam sahibi olmak kötü olsaydı Süleyman Aleyhisselam Ya Rabbi kimseye verme, vermemiş, e, bugüne kadar kim, hiç kimseye vermediğin bir saltanatı bana ver dedi. Saltanat sahibiydi. Değil mi?
Evet. Peygamberdi.
Hem de peygamber. Ve Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de övüyor, ne güzel kul diye. Tamam. Evet işte çok zengindi. Süleyman Aleyhisselam çok zengindi. Eshab-ı Kiram'dan Hazreti Osman Abdurrahman bin Avf radıyallahu anhuma servetlerinin hesabı bilinmiyor. Servetlerin hesabı bilinmiyor. E, yaratılmışların ikincisi olan İbrahim Aleyhisselam yarım milyondan fazla sığırı vardı.
Zengindi yani.
Zengindi. Ondan sonra Silsile-i Aliye diye bildirilen e, e, büyüklerden e,
Şah-ı Nakşibend Hazretleri miydi?
mesela Şah Nakşibend Hazretleri'nde e, e, yok Ubeydullah Ahrar Hazretleri, Ubeydullah Ahrar Hazretleri hani yuvarlak olarak mübalağalı bir ifade kullanmış.
Ubeydullah Ahrar Hazretleri.
üç bin çiftliği, her bir çiftliğde üç bin çalışanı var diye. Ya o kadar zengindi.
Abdülkadir Geylani Hazretleri de zenginmiş.
Zengindi. Dolayısıyla dolayısıyla e, e, ya Eshab-ı Kiramlar Hazreti Osman'ın servetini bilmiyorlar. Eshab-ı Kiram bu. Tamam mı? Yani zenginlik, mevki, makam, makamsa e, Hazreti Ebubekir halife oldu, Hazreti Ömer halife oldu, Hazreti Osman halife oldu, Hazreti Ali halife oldu. Makam kötü bir şey olsaydı değil mi?
Evet.
E, onlar olmazdı. <clears throat> Peygamberler istemiş, Cenab-ı Hak vermiş aynı şekilde. E, Yusuf Aleyhisselam Mısır'a nazır oldu, değil mi? Dolayısıyla mevki, makam, para kötü değildir. Ya bu nerede kullandığına bakıyorsun. Nerede kullandığına bakıyorsun. Eğer o makam Allah-u Teala'nın rızası için kullanıyorsa mesele yok. Ha, o zaman akıllı bir kimse bu. O makamı cebini doldurmak için kullanıyorsa, insanlara zulüm için kullanıyorsa, eziyet için kullanıyorsa, tepeden bakmak için kullanıyorsa, vallahi hani bize bir tane birisi mektup yazardı. Hatay Cumhurbaşkanı diyordu. Sonra vazgeçti. <laughs> Türkiye Cumhurbaşkanı. Sonra o da yetmedi, kesmedi. Dünya Cumhurbaşkanı diye yazıyordu.
<laughs> Dünya Cumhurbaşkanı. Evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Dünya Cumhurbaşkanı. Dünya Cumhurbaşkanı da olsa <laughs> beş para etmez yani. Beş para etmez. Onun için de, onun için de yani e, e, Ehl-i sünnet alimleri e, çok güzel ifade etmişler. Mesela Bişr-i Hafi Hazretleri de akıllı kimse hayrı ve şerri bilen kimse değildir. Akıllı kimse hayrı gördüğünde ona tabi olan, şerri gördüğünde ondan kaçınan kimsedir. Yani, aa, yani ne güzel ifadeler bunlar. Yani birisi söylüyor, öbürüsü onu açıyor. E şimdi iyi kötüyü ayırır. E ya dedi, ayırmak yetmez. Akıllı olsaydı Hayra tabi olurdu. Kötüden de kaçardı. Kaçmadı, hala da akılsız bu diyor, tamam mı?
Evet.
Niye? Aynı şekilde kötüyü gördü. Niye sakınmıyor hala? Aa ben çok biliyorum bak bu kötü bu iyi falan. Bu değildir diyor. Tamam ayırdın da. Ama sen hala kötülüğün içindesin. Onu terk etmedin. Demek ki ahmaksın diyor. Demek ki ahmaksın. Onun için hani din büyükleri, e, din büyükleri e, çok net bir şekilde e, ifade etmişler. Bir de Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifini naklediyorlar. O artık zirve tavan yapıyor. Peygamber buyuruyor ki akıllı kimse ölmeden önce hesabını gören, ölümden sonra kendisine yarayacak şeyleri yapan kimsedir. <laughs> Tamam.
Olay bu yani. <laughs> Aslında sağa sola gitmeye gerek yok.
Tamam. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Akıllı kimse ölmeden önce hesabını gören, ölümden sonra kendisine yarayacak şeyleri yapan kimsedir. Öyle kimseler akıllıdır.
Ne yapıyorsun? Bak.
Tamam.
Öldükten sonra yarayacak mı, yaramayacak mı?
Yarayacak mı, yaramayacak mı? E sana öldükten sonra yaramayacak bir sürü şeyler yapmışsın. Bir sürü şeyler yapmışsın. Ama bir faydası olmuş mu? Hayır, olmamış. Ahirette faydası olacak mı? Olmayacak. E o zaman aynı şekilde insanlar sen, aa çok akıllıydı bak bunları bunları yaptı falan. Ahirette bir faydası yok. Ahmağın teki yani uğraşmış durmuş işte. Dünya onu oyalamış yani. Dünya onu oyalamış. Şimdi e, İslam alimleri de evliya-i kiramda derece derece Mustafa Bey. Bazen mesela burada da naklediyorsun, benim çok hoşuma gidenler oluyor. Böyle evliyadan bir zat e, fırından ekmek alır, o aldığı ekmeği güneşe kormuş kurusun diye. <laughs> Allah Allah. Şimdi talebelere dikkati çekiyor ama soramıyorlar. Bir gün bir tanesi cesarete gelmiş. Demiş efendim taze ekmek güneşe koyup kurutuyorsunuz. Sebebi buyurmuşlar ki benim vaktim yok. Ben ahiret yolcusuyum. Kuruyunca hemen suyun içerisine onu ovalıyorum, içiveriyorum. <laughs> Yoksa her birini böyle <laughs> lokma lokma alıp da çiğneyecek kadar vaktim yok benim dermiş, tamam mı?
Yemek yiyecek vakti yok.
Yemek yiyecek vakti yok. Allah Allah. Mangal yapmayacak mıyız şimdi biz? <laughs> E şimdi herkesin hali farklı. Yapmayacağız manası çıkarılmaz oradan. Ama hani bunlar gerçekten akıllı mıymış? Evet akıllıymış. Nereye yatırım yapmışlar? İşte arkadaş işte nereye yatırım yaptıkları belli. Ee, ahirete yatırım yapmışlar. Hatta Ebu Osman Hiri Hazretleri de akıllı kimse korktuğu şey başına gelmeden önce onun çaresine bakandır. Yani genel bir ölçü bildirmiş bu zatta. Korktuğu şey başına gelmeden. Hadi cehenneme gidiyorsun. E, korktuğun şeydi. O başına gelmeden çaresine bak o zaman. Değil mi? O başına gelmeden önce onun çaresine bak ve dünyada da rahat et, ahirette de rahat et. Allah Teala hepimizin anlayışını artırsın. Kusurlarını da aff ve mağfiret eylesin inşallah.
Amin. Amin hocam. Teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşça kalınız.
Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, sana zulmedeni affet, sana gelmeyene git, sana kötülük edene sen iyilik et. Aleyhine de olsa mutlaka doğru konuş. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi senin indinde en aziz kimdir diye sordu. Allahü Teala da intikam almaya gücü yeterken affedendir buyurdu. Allahü Teala merhameti olmayana merhamet etmez. Affetmeyeni affetmez. Affedin ki affa kavuşasınız.
Abbas radıyallahu anh'ın fazileti. Abbas bendendir, ben Abbas'tanım. Hadis-i şerif. Abdülkadir Geylani vilayet-i Muhammediye'yi son noktasına ulaştırmıştır. Abdülkadir Geylani'nin yükselmesi ekseri evliyadan yüksek olduğundan kerameti fazladır. Abdülkadir Geylani hutbede Hızır aleyhisselama "Ey İsrailoğlu, gel Muhammed aleyhisselam'ın kelamını dinle" buyurdu. Abdülkadir Geylani'nin kendini meth sözü sekr sözüdür. Abdülkadir Geylani on iki imamdan sonra vilayet yolunun merkezine getirildi. Abdullah İbni Mübarek haramdan bir altını sahibine geri vermek yüz altın sadakadan eftaldir buyurdu. Abdullah İbni Mübarek buyurdu ki, Muaviye'nin radıyallahu anh atının burnuna giren toz Ömer bin Abdülaziz'den eftaldir.
Cana cefa kıl ya vefa, kahrında hoş, lütfunda hoş. Cana cefa kıl ya vefa, kahrında hoş, lütfunda hoş. Ya dert gönder ya da deva,
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
Ya dert gönder ya da deva,
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
Hoştur bana senden gelen ya hilatü yahut kefen. Hoştur bana senden gelen ya hilatü yahut kefen. Ya taze gül yahut diken,
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
Ya taze gül yahut diken,
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
Gelse celal cefa yahut cemalinden vefa, gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa.
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
İkisi de cana sefa.
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
Ger bağ ger bostan olan, ger bendü ger zindan olan, ger bağ ger bostan olan, ger bendü ger zindan olan, ger vaslu ger hicran olan,
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
ger vaslu ger hicran olan,
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
Ey padişahı lem yezel, zatı ebed hayyi ezel. Ey padişahı lem yezel, zatı ebed hayyi ezel. Ey lütfu bol kahrı güzel,
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
ey lütfu bol kahrı güzel,
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
Ağlatırsın zari zari, verirsin cenneti huri. Ağlatırsın zari zari, verirsin cenneti huri. Layık görür isen nari,
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
layık görür isen nari.
Kahrında hoş, lütfunda hoş.
Üçüncü cilt kırk birinci mektup. Kadınlardan istenilen üçüncü şart zina etmemektir. Bu günah insana dünyada ve ahirette zarar verir ve bütün dinlerde yasak ve çirkin olmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, zinanın dünyada üç fenalığı vardır. Biri güzelliği ve parlaklığı giderir. İkincisi fakirliğe sebep olur. Üçüncüsü ömrün kısalmasına sebep olur.
Ahiretteki üç zararına gelince Allahü Teala'nın gadabına sebep olur. İkincisi sualin, hesabın fena geçmesine sebep olur. Üçüncüsü cehennem ateşinde azap çekmeye sebep olur. Bir hadis-i şerifte buyuruldu ki: yabancı kadınlara bakmak gözlerin zinasıdır. Onları tutmak ellerin zinasıdır. Onlara gitmek ayakların zinasıdır. Nur suresindeki otuzuncu ayet-i kerimede mealen müminlere söyle, yabancı kadınlara bakmasınlar ve zina etmesinler. Ve mümin kadınlara söyle, onlar da yabancı erkeklere bakmasınlar ve zina etmesinler buyuruldu. Kalp göze tabidir. Gözler haramdan sakınmazsa kalbi korumak güç olur. Kalp harama dalarsa zinadan sakınmak güç olur. O halde imanı olanların, Allahü Teala'dan korkanların harama bakmaması lazımdır. Ancak bu suretle kendini korumak, dünya ve ahirette zarardan kurtulmak mümkün olur. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de kadınların, kızların yabancı erkeklerle yumuşak sesle, nezaketle konuşmalarını, böylece kötü adamların kalplerine fenalık getirmelerini men buyurmakta, buna sebep olmayacak şekilde söylemelerini istemektedir. Kadınların yabancı erkeklere süslenmelerini yasak etmektedir. Bileziklerinin sesini duyurmamak için yavaş, sessiz yürümelerini emretmektedir. Yani fıska, günaha sebep olan her şeyde günahtır. O halde günaha, harama sebep olan şeylerden kaçmak lazımdır. Guslün farzları Hanefi'de üç, Maliki'de beş, Şafii'de iki, Hanbeli'de birdir. Hanefi'de bir. Bir kere ağzına su vermek. Dişlerin arasını ve diş çukurunun içini ıslatmak farzdır. Hanefi mezhebinde olan kimse zaruret olmadan diş dolduramaz ve kaplatamaz. Takma diş yaptırır ve gusül abdesti alırken bunları çıkarıp altını yıkar. Zaruret olursa dolgu veya kaplama yaptırması caiz olur. Fakat gusül ve abdest alırken ve namaza dururken Şafii veya Maliki mezhebini taklid ediyorum diye niyet etmesi lazımdır. iki. Bir kere burnuna su vermek.
üç. Bir kere cemî bedenini yıkamaktır. Bedenin ıslatmasında haraç olmayan yerlerini yıkamak farzdır. Bedenin bir yeri zaruri olan, yani insanın yapmadığı, yaratılışta bulunan bir sebeple ıslatılmazsa affolur, gusl sahih olur. Dürrül Muhtar'da diyor ki, dişler arasında veya diş çukurunda kalan yemek guslün sahih olmasına mani olmaz. Fetva böyledir. Çünkü bunların altı ıslanır. Kalan şey katı ise mani olur denildi. Kalan şey ağızda ezilerek katılaşmışsa suyu sızdırmayacağı için gusl sahih olmaz. Merakül Felah'ın Tahtavi haşiyesinde diyor ki, diş çukurunda veya dişleri arasında yemek artığı kalmışsa gusl sahih olur. Çünkü su akıcı olduğu için her yere sızar. Artıklar çiğnenerek sertleşmişse gusle mani olur. Fethül Kadir'de de böyle yazılıdır. Ağrıyan, çürüyen dişini çıkararak takma protez veya damaklı diş yaptırmak istemeyip de dolgu veya kaplama yani kron yaptıran bir Hanefi gusl abdesti alırken Şafii veya Maliki mezhebini taklit eder. Çünkü bu iki mezhepte gusl abdesti alırken ağız ve burnu yıkamak farz değildir. Başka mezhebi taklit etmek, mezhep değiştirmek demek değildir. Taklit eden bir Hanefi, Hanefi mezhebinden çıkmış değildir. Yalnız o ibadetin o mezhepteki farzlarına ve müfsitlerine tabi olur. Vaciplerde, mekruhlarında ve sünnetlerinde kendi mezhebine tabi olur.